Herkese selam. Ee, bu YouTube kanalımın uzun zamandır paylaşacağım ilk videosu. Heyecanlıyım. Edit yapmayacağım. Su-, e, Instagram'dan gelen soruları not aldım. O soruları cevaplayarak bu videoyu bitiriyor olacağım. Hemen konuya giriyorum. Konu aslında Londra'da yaşamakla ilgili. Ee, ben bir süre önce, yani yaklaşık çok kısa bir zaman, <laughs> beş, beş ayım da oldu yani beş ay önce Londra'ya taşındım. Ee, biraz paylaşım yapmaya başladım Instagram'da. Tabii herkes merak etti, işte nasıl gittin, nasıl bir süreçti, hangi bölüm, bölümün, işte bölümün ne, hangi vize türü gibi gibi. Ee, ben de şimdi, e, ilk sorudan başlıyorum. Ee, bölümüm ne, ne okudum, ne yapıyorum? Ee, ben lisans, yüksek lisansı Boğaziçi'nden, e, erken çocukluk eğitiminden, okul öncesi öğretmenliğinden mezundum. Ee, ondan önceki bölümüm matematikti, Bolu'da okudum. Ee, ama orayı bıraktım. Ee, daha sonra doktoraya başladım. Yine bir üniversitede, aynı bölümde. Çünkü bölümümü seviyordum. Ee, ama buraya geleceğim diye doktorayı da bıraktım. Ee, hangi iş, ne iş yapıyordum ee, Londra'ya gelmeden önce? Ee, ben yüksek lisansta, yani tabii öğretmenlik ve yöneticilikle ilgili deneyimlerim oldu lisanstan mezun olunca. Ee, ama yüksek lisansa başladığım sene iki bin on dokuzda bir üniversitede araştırma görevlisi olarak çalıştım üç sene boyunca. Ee, daha sonra oradan haklı fesih yaparak çıktım. Ee, buradaki şartlar, oradaki şartlardan dolayı. Şimdi bu biraz daha resmi bir süreçti. Sonrasında hukuki bir süreci var. O yüzden şu an paylaşmayacağım. Ee, her şey bittikten sonra bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Ee, daha sonra, e, haklı fesih yaptıktan sonra bir kendi yerimi açtım arkadaşımla. Bir süre devam ettik. Güzel bir işti ama, e, ben çok devam edemeyeceğime karar verdim. Sonra bıraktım. Devrettim yani işi. Daha sonra iş aradım uzun bir süre ve iş bulamadım. Yani bunu şimdi inanmayacaklar belki bazı insanlar. Ama, e, lisans ve yüksek lisansda ortalamalarım çok yüksekti ciddi. Yani yüksek onurla mezun oldum ve puanlarım, bilim sınavlarım inanılmaz iyiydi. Yani yüksek lisansa Boğaziçi'nde birincilikle girdim. Çok, e, iyi bir bilim sınavı verdim. Teorik altyapımı geliştirmeye çalıştım sürekli. Ama, e, akademide devam etmek istediğimde, e, olmadı Türkiye'de. Yani birçok yere başvurdum ve, e, ilk elemeyi geçtikten sonraki bilim sınavında hep yani elendim bir şekilde. Belki benim yetersizliğimden kaynaklanıyordu, bilmiyorum ama yani Nevşehir'e bile başvurdum, yani her yere başvurdum, bir sürü şehire. Ee, daha sonra iş bulamadım. Yani bayağı bildiğiniz işsiz kaldım. İşsizlik sürecim çok stresli ve, e, çok kötü bir süreçti. Yani <laughs> bunalımlı bir süreçti. Çünkü kendi yeterliliğimi en azından alanımla ilgili biliyordum. Ve bir şekilde iş olmayışı, bir işi, e, bir anlaşma <laughs> yapamayışım beni çok, e, Beni çok üzdü mü? Yani çok zorlu bir süreçti. O yüzden yani inanılmaz bir, ah, bedel ödedim yani. <chuckles> Bil- bilmiyorum. Eee, veya işte önüme gelen, teklif edilen işler de çok komik maaşlara. Yani asgari ücretin, eee, asgari ücrette, eee, ve, eee, altı gün çalışma ya da işte beş gün çalışma ama çok uzun saatler çalışma gibi ya da şartlarda, özlük haklarında, eee, ciddi, aaa, ciddi eksiklik olan mı diyeyim ya da bana uymayan, eee, bir şekilde bir teklif edildi ve komik, komik maaşlara, eee, tahmin ediyorsunuzdur. İ- İstanbul'da yaşamak o maaşlara imkânsızdı. Eee, o bu da çok değil yani bana teklif edilen işler çok değildi. Ama bir şekilde bir işim olması için bir bağlantılarımın olması gerekiyordu yani. Ona ne derseniz deyin, kibarca bağlantı diyeyim. Eee, ve uzun bir sürenin sonunda, eee, yani yurt dışı hep istiyordum ama böyle yurt dışı, yurt dışı işte yok hayalim, işte gideyim falan bu modda değildim hiçbir zaman. Eee, orada yani iş bulamayınca bu sefer dedim ki o zaman ben, eee, yurt dışına da başvurayım. Sonra, eee, bir şekilde yani bu, bu işe başvurdum Londra'daki. Başvurduğum, eee, ikinci işti sanırım. Eee, ilki, evet, ilkinden kabul alamamıştım. Bu ikinci işti. Eee, ve buradan, eee, offer aldım Londra'dan teklif alınca, eee, bu sefer buraya geldim. Aslında bu kadar basit. Yani benim, eee, Türkiye'de iş bulamamam, İstanbul'da ya da başka şehirlerde iş bulamamam sonucu, eee, buradan iş teklifi alınca Londra'dan buraya gelişimle, eee, bitti. Yani Londra'da, eee, nasıl iş bulunur? Benim sürecim nasıl ilerledi? Şimdi Londra'da iş bulmak şöyle ilerliyor. Burada diğer ülkeleri bilmediğim için bir yorum yapmayacağım. Burada bir işinizin olması için çalışma izninizin olması gerekiyor. Çalışma iz-, izin verdikleri ta-, takdirde siz burada çalışabiliyorsunuz. E, bu da çok zor bir şey. O yüzden şöyle bir sistem var. Burada bazı kurumlar, e, diyor ki Home Office'e artık neyse bizim kalifiye insana ihtiyacımız var. Bazı meslek grupları var, bazı meslek kodları ve bizim bu insanlara ihtiyacımız var ve biz burada bulamıyoruz diyor. Ve, e, o yüzden işte bu kişiyi biz şu kadar yıl kurumumuzda istihdam etmek istiyoruz diye, e, Home Office'e şey yapıyor, e, artık neyse ye-, resmi kurumlara bir, e, bir beyanda bulunuyor mu diyeyim. Yani ben bunu çok kabataslak anlatıyorum. Bu işin danışmanı değilim, resmi bir bilgim yok. Sadece uzaktan benim sürecimle, e, düşündüğümde anladığım kadarıyla anlatıyorum size. E, daha sonra buna da sponsorship visa deniyor. E, yani sponsorlu vizeyle gelmiş oluyorsunuz buraya. Ben, benim vize türüm aslında. Çünkü burada benim alanımla ilgili bir açık var, e, vardı. Tabii benim sürecimde de, Teklifi aldıktan sonra ben o mülakatları falan ayrı anlatacağım başka bir videoda. Ee, şimdi genel çerçeveyi çizmek istiyorum bu videoda. Ee, teklif aldıktan sonra bir, e, benim yeterliliklerimin buradan akredite edilmesi gerekiyor. Bir kurum var, Ecctis diye. Oradan, e, lisans, yüksek lisans transkriptlerim, lise diplomam, hatta diplomalarım hepsiyle birlikte denklik aldım. İşte bu insan burada çalışabilir diye ya da işte belli bir seviyesi var. E, onun seviyeleri var. O seviyenizi alıyorsunuz. Da-, daha sonra vize başvurusunda falan da onları veriyorsunuz. Yani o denkliğinizin olması gerekiyor. Şimdi bir, bir kurumla anlaştınız, işi buldunuz, e, ve dediler ki Home Office'e, evet biz bu insanı, e, çalıştırmak istiyoruz. Daha sonra da sizin alanınızla ilgili, yani öğretmenlik için söylüyorum en azından, bir denklik almanız gerekiyor. Bunda da yeterlilikleriniz, işte eğitimlerinizi vesaire hepsini, dersleriniz, transkriptinizi çok, yani, e, işte bütün iç, ders içerikleri falan böyle şöyle bir, e, dosya veriyorsunuz kuruma, Ecctis mesela, yani denklik veren kuruma. O kurumda diyor ki tamam kardeşim, bu insanın burada çalışmak için yeterliği var, denkliği var diyor. E, bu şekilde vize, sonra da vize, e, başvurusunda onu beyan ediyorsunuz. E, bu denklik böyle. E, diğer grup, meslek grupları için tabii bilmiyorum. Yine aynısı İngilizce için de geçerli. İngilizceyi nasıl hallettin diye, e, sorular geliyor bana, nasıl yaptın? Zaten Boğaziçi'nde yani on sene, on iki sene işte İngilizce okudum ve yüzde yüz İngilizce olduğu için bölümüm, e, ben sınava girmedim I E L T S'e ya da TOEFL'a. Normalde girmek gerekiyor sanırım, bir puan var. Ben muaf oldum direkt. Yani yüzde yüz İngilizce olduğunu beyan, e, şey, belgeye yüklediğinizde yine o denklik kurumuna, Ecctis'ti sanırım o da. E, oradan, e, şey yapıyorsunuz, e, belge alıyorsunuz. Bu kişinin hani İngilizcesi işte C seviyesi yeterlidir buraya gelmek için. Ben o belgeyi yine vize başvurumda, e, ekledim. Bu denkliğimizi aldık. E, kurumda tamam dedi işte. E, vize başvurusuna geçiyorsunuz. Vize başvurusunda da, yani vize başvurusu aslında sürecin sonu ama yine stresli ve zor bir süreç. Çünkü bir sürü belge vermeniz gerekiyor. Yine, e, benim mesela, e, ilk vizem reddol-, reddedilmişti. Yani benim hatam değildi. O böyle süreçle ilgili, e, ara, yani orada bir, e, başka bir benden bağımsız bir hataydı. E, ama sonra ikincisinde işte belge eksikti. Belgeyi verdikten sonra tekrar ikincisi hemen, e, şey yaptı. E, hemen kabul edildi. E, bununla birlikte de aklıma şimdi geldi. E, sponsorlu işlerin artık, e, asgari ücretini değiştirdiler. Yani asgari, e, maaşını. Yani şöyle diyor, e, Kanun artık neyse yasa düzenleme. E, şu, işte şu kadar e, bin pound'un yıllık e, altında çalışacaksanız e, kardeşim o zaman e, şey vermiyoruz, sponsorluk vermiyoruz gibi bir düzenleme geldi. Onun ne kadar olduğunu bilmiyorum yani. Çiğdem Adakarem var. Yani ben onu takip ediyordum. O daha böyle bu işlerle ilgili resmi bir resmi süreci takip ediyor ve çok güzel paylaşımları var. Eğer Londra ile ilgili düşünüyorsanız onu takip edebilirsiniz. Açıklamaya da linkini koyacağım. Onun hani maaşı ne kadar, işte nasıl bir süreçler. Süreç zor muydu diye soru geliyor. Süreç evet zordu. Yani bu işi işe kabul almak, iş teklifi, zaten önceki mülakatı falan hiç, yani o süreci zaten burada hiç bahsetmedim. Onu da başka bir video çekeceğim. İşte vize reddi, sonra vizeyi al, resmi prosedürler, buraya gel, ev bulacak mıyım bilmem ne, kaygılar, bir sürü bir şey, bilmediğin bir sürü şey, işte aileni bırakıyorsun, arkadaşlarını bırakıyorsun, düzenini bırakıyorsun. Ben İstanbul, Türkiye'yi çok seviyorum ve aslında biraz böyle mecburiyetten de gelmiş oldum. Çünkü iş, yani iş bulamadım ve geldim. Zorunluluk değil, <laughs> mecburiyet. Bunlar zor. Yani bunlar gerçekten çok zor yaşaması. Şu, şu an işte yalnız yaşamak, yalnız olmak e, zor. Ama en zoru e, yani mezun olduktan sonra bir hayalle mezun olup e, çok kötü şartlarda çalış, çalışmak. Yani ben e, çalıştığımda da isim vermiyorum. E, çalıştığım yerlerde e, belki ben, ben şanslı değilim bilmiyorum ama çok düşük maaşlara, çok iş yaparak, yani günlük on saat çalışarak, toplamda e, git gel işte on üç saat, e, on iki on üç saatler dışarıda, işte uyku yok, işte toksik bir ortam, iş ortamları, e, zaten mesela dava sürecinde de yansıyan bir sürü e, şey var, dinamik var özlük hakları ile ilgili. Daha sonraki işsizlik sürecim, yani iş, işteykenki toksik süreç ayrı, o e, kö-, <laughs> kötü yaşantılar, kötü deneyimler. E, gülüyorum ama inanılmaz, sonra bayağı terapiye mal oldu bana yani. E, daha sonra işsizlik sürecim ayrı. Çünkü işsizlik sürecinde gerçekten Allah yani hani gerçekten çok zor bir süreç. Çünkü kendi değer, yani kendimi değersiz hissetmeye başlamıştım ve kendi yeterliliğimi sorguluyordum. Yani çok iyi işte, e, şey, çok iyi ortalamayla mezun olmama rağmen, çok iyi, yani kendi içimde başarılı bir, e, şey, e, yol kat ediyor olmama rağmen sistem kusuyor beni. Yani çünkü oradan olmuyor, oradan olmuyor. Oradan olmuyor kardeşim. Bir yerden olmuyor, iki yerden olmuyor. O zaman üç yerden olmuyor. İlk başlarda diyorsunuz ki tamam burayla ilgili. E, ama sonrasında bu sefer iyice diyorum ki benle ilgili o zaman. Yani bende bir hata var, bende bir olmamışlık var. Ama ben daha ne yapacağım? Yani Türkiye'de en iyi denilen üniversitelerden birinden yüksek lisanstan mezun olmuşum. E, doktoraya e, başka bir yerden kabul almışım. E, makalelerim, iki makalem, kitap bölümüm var. E, çeşitli projelerde yer almışım. C V'm dört sayfa yani. E, ve bunu şey için söylemiyorum yani. <laughs> Egosal bir yerden söylemiyorum yani. Çok cömert bir yerden söylüyorum duygusal olarak. Daha ne yap-, ne yapacağım yani ben o, e, yaşta ve o şeyde? E, iş bulamayınca bu sefer o, onun bedelini çok ağır ödedim. Yani o, o sürecin bedelini çok ağır ödedim. Şimdi insanlar sanıyor ki bu bir zorluk. Bu bir zorluk değildi. Asıl zorluk benim, e, bir, bir şekilde nefes alamamamdaydı. Yani çünkü para kazanmanız gerekiyor yaşamanız için. Yani benim, e, annem babam da emekli insanlar, ellerinden geleni yapan insanlar ama, e, benim bir güvencem yoktu yani. Benim, e, bir şekilde para kazanıp şey olarak güvencem yoktu. Yani evet, e, belirli şartlarda evet güvencem var tabii ki de, ailem var, destekler, onlar ayrı yani. E, bir şekilde be-, benim yanımdalar maddi manevi olarak, o bu tamam ama şey olarak yoktu yani sürdürülebilirlik açısından, yani ileriki yıllar içinde yatırım, kendime yatırım içinde yoktu. Farklı bir açıdan söylüyorum bunu yani. Ee, bu, asıl zorluk oydu bence. Yani asıl zorluk burada yalnız yaşamak değil. Bu biraz romantize edilmiş. Evet yani gerçekten bazen, e, ağladığım günler oluyor tek başıma ve, e, zorlandığım zamanlar oluyor. Ama, e, hangi zorluğu seçtiğinize göre bu değişir. Yani hangi zorluğu neye seçiyorsunuz? Bu, bu iyi. Yani bu, burası iyi ve burası beni kabul etti çalışma açısından. Yani, e, o bir, bir yerde ku-, kustu sistem beni. Sistem kustu, istemedi içine. Çünkü istenmediğimi hissettim. Ama burası da kucak açtı gibi. Çünkü bana, e, yani beş yıl boyunca, e, garanti bir işim var şu an. beş yıllık, e, çalışacağım ve, e, şu an daha ne isteyebilirim ki? E, bu videoda bu kadar, bunun biraz, e, son part biraz duygusal olduğu için şu an şey oldum. E, biraz, e, yükseldim duygu olarak. O yüzden bir sonraki videoda farklı sorularınızı yanıtlayacağım. Yorum yazarsanız sorularınızı, e, fırsat bulduğumca size fırsat bulduğum kadarıyla video çekip yükleyeceğim.
Böyle. Kendinize iyi bakın. Ve bu videoyu şu ana kadar izlediyseniz e, ve gerçekten kötü hissediyorsanız hissetmeyin. Yani e, hissetmeyin değil, hissedin ama yanınızda e, ben varım, biz varız e, ve e, yalnız değilsiniz. Bu süreci yaşayan bir sürü insan var. Sadece yolunuzu bulmanız gerekiyor. Eğer uzun süredir işsizseniz e, bazen sorun sizde değil, bazen sorun sistemin kendisinde oluyor. Bu yüzden e, buradan size Londra'dan umut yolluyorum e, bolca. E, umarım her şey istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın. Bu tür videoların devamı için e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza yollamayı